Finike Cumhuriyet Meydanı çalışmalar devam ediyor. %70 oranında bitmek üzere o çalışmalarımıza hep birlikte bir göz atıyoruz.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in çalışmalarını başlattığı Finike Cumhuriyet Meydanı ve Rekreasyon Alanı projesi hızla devam ediyor. Planlı, kurallı ve kimlikli bir kent hedefiyle çalışmalarını sürdüren Başkan Muhittin Böcek, Finike Belediye Başkan Vekili Volkan Aydıner'le birlikte devam eden çalışmaları yerinde inceledi. Kentler meydanlarıyla anılır diyen Başkan Muhittin Böcek, Finike Cumhuriyet Meydanı'nın 23 Nisan 2023 tarihinde hizmete açılacağını duyurdu.
Burada Cumhuriyet Meydanı'nın eksikliğini gördük. Kentler meydanlarıyla anılır düşüncesiyle burada Cumhuriyet Meydanı'nı başlattık. Çok hızlı da gidiyor ve şu sözü aldık. Bu önemlidir. Gününden önce bitecek. İnşallah 23 Nisan'da burada bu meydanda açılışını da gerçekleştireceğiz diye ümit ediyoruz.